YouTube'da ben Free Fire bulmuştum. Onu oynuyor şimdi. Süreliymiş. Bu açılmıyor. Ha. Arkadaşlar başladık. Bizim oyuncumuz bu. Şöyle
Arkadaşlar çok
böyle geliyor. Ya şu an niye böyle oluyor? Ha.
Arkadaşlar ben gülüyorum. Ben İbo'nun yanındaki arkadaşıyım.
Arkadaşlar ha, şimdi ödül alacağız. Ha, çanta aldım.
Evet. Gülüyorum.
Arkadaşlar şimdi bir ikili mi, takımlı mı, tekli mi oynayalım?
Bence takımlı.
Bence de.
Evet, arkadaşım varmış.
Arkadaşlar gerek yoksa zaten sen geliyor.
Arkadaşlar gülüyorum. Gülüyorum.
Arkadaşlar şimdi bir savaş yapacağız. Orada benim takımla birazcık adam öldüreceğiz.
Hadi. Ben arkadaşıyım İbo'nun. Arkadaşlar ben İbo'nun amcası sayılırım. Ama ondan küçüğüm arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf'un YouTube kanalı vardır. Yusuf Kaya.
Kanalıma abone ol, video like atmayı unutmayınız. Kanalım Yusuf Kaya deyiniz. Brawl Stars'ta Retro Brock olacak. O arması da Retro Brock.
Aa, arkadaşlar şimdi geldi.
Arkadaşlar bir abonem var. Ama 4-5 beğenim var. Arkadaşlar bilmiyorum. Kafasını vurmayı seviyor İbo. İbo Reis ya. Reis.
He Reis.
<laughs> İbo Power. Evet benim kardeşim var burada. Evet kardeşim burada. Evet kardeşim. Kardeşim Yakup konuş.
Evet arkadaşlar.
Konuş.
Evet arkadaşlar. Bugün İbo'la abim var ama ben
O benim kardeşim Yakup, İbo'nun amcası ama daha küçük yine. <laughs> Herkes güler. Buna diyor ki nasıl amcasın? Çok küçüksün sen diyorlar.
Arkadaşlar indik şimdi.
Arkadaşlar takip ediyoruz arkadaşımızı. Canımız, içimizi. Canım arkadaşımı izliyoruz. Faktöre gitsin. Aha helal olsun. Faktör en sevdiğim.
Biz ikimiz.
Şarkı söylüyor. Biz ikimiz İbo. Kardeşim güldü. O gülenler ben değilim arkadaşlar. Hep Yakup'tu ya.
Bak nasıl gülüyor Yakup. Arkadaşlar ya.
Oh arkadaşlar.
Aa düşman. Lan Lamborghini bin bin kaç.
Şu arkadaşlar içeride silah vardır.
Ya adam gördüm orada. İbo öleceksin. Seni öldürecekler. İyi izle sen İbo. Beni dinleyecektin. Ben eskiden Free Fire oynuyordum. Ah İbo vah vah İbo vah. İbo beni dinle. Ben Free Fire ustasıydım eskiden.
Arkadaşlar, abim usta galiba.
Arkadaşlar, Yalan söylüyor.
Ya gerçekten ya. P90 alan.
Aldım. Aldım Aldım ya oğlum ben.
Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar ya diğer rakibi arkadaşımız aldı. Aha.
Oh.
Her şey.
Şu aldım.
Kalkan.
Kalkan mı?
Hı hı.
Lan hadi. Oğlum ya.
Yerleşini. Evet. Lan al.
Lan.
Ha tamam. Bir hızlı. Şunu al şunu. Ya İbo sen dinlemiyorsun ki beni. Oynamayı mı bilmiyorsun?
Biliyorum oğlum lan.
Senden daha iyi oynuyorum ben.
Arkadaşlar İbo oynamayı biliyor galiba.
Ben senden daha iyi
Arkadaşlar oynamayı biliyor da ben ondan daha iyi oynuyorum.
Yo yalan söyle.
Arkadaşlar diğer elde ben oynayacağım. Bakalım kim daha iyi oynayacak.
Bak bana.
<laughs> Arkadaşlar küfür yok. Argo kelime kullandı İbo. İbo argo kelime yok.
Argo mu?
Argo kelime yani kötü kelime demek.
Evet.
Arkadaşlar Arkadaşım çok çirkin sürüyor.
Hadi git.
Arkadaşlar.
Ah, ah. Arkadaşım sürmüyor. Diğer arkadaşımızın da binsin diyor ama binmiyor. Hadi bay bay.
Lan.
Hızlı sür. Ay, patlayacağız. İn. Ya niye izin vermediniz gidelim? Arkadaşım
Nasıl?
Hadi İbo öldür. Dürbünü aç.
Arkadaşlar.
Ya kızım bak ben alacağım silahları. Ne? Aha.
Hadi ilerle.
Şu an.
Oğlum bu. Dur. Scarlet yok. Hadi bas.
Allah.
Git.
Arkadaşlar oyunu lanet de yok.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aşı oldu. Aha.
İbo'nun kanalına. Benim de kanalıma abone olup video like atın. İbo'nun ikinci videosu bir de Subay Surf çıkmıştı. 3 mü 2 mi İbo ne?
Bilmem.
2 galiba, evet. Evet arkadaşlar. Of, çok iyi bir silah buldum. Arkadaşlar bunu alalım. Heh, gidelim.
Al dur. Mermi.
Arkadaşlar tabanca mermisi işe yarıyor. Ben tabancayla kaç insan öldürmüşüm.
Aa. Birisi ölmüş.
Arkadaşlar yanlışlıkla bastık. Dur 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 İbo. Geriye git. O var ya şu. Şu çok iyi bir silah. Şunu da alalım.
Hangisi?
Bu çok iyi bir silah. Hadi ilerle.
Tamam ben şunun.
Bu koş. Lan kılıç kullanma. Oha hemen bayılttın.
Arkadaşlar İbo hemen bayılttı.
Arkadaşlarımız konuşuyor. Arkadaşlar
Ölmüyor lan adam.
Yok adam duymadı. Arkadaşlar duymadı. Hemen şunu alalım. Oh ben alıyorum. Şunu aldık mı gidelim hadi.
Arabamız da yok.
Ah be patlattılar arkadaşlar.
Arkadaşlar
Kaç tane bakalım neremiz var.
Kit kullan İbo. Şu kit. Çık. Şunu. Oh İbo.
Ay pardon.
Kıpırdarsan olmuyor. Ya ben eskiden oynadığım için biliyorum arkadaşlar.
Ben de eskiden.
Abi.
Kardeşim oynadı.
Birisi mi vardı? Birisi mi vardı? Hayır.
Benim en sevdiğim arkadaşlar Free Fire.
Benim en sevdiğim PUBG Mobile arkadaşlar.
Ah.
PUBG Mobile'de oynayabiliriz İbo, değil mi?
Evet.
Yükleyip oynayabiliriz.
Arkadaşlar bu Free Fire'a Ronaldo gelmişti. En güçlü karakterimiz odur.
Ama bizde yok maalesef.
Evet. Onu almak için çok çok çalışmak lazım.
Hemen bak İbo ne yapıyorsun be? Yaktın ortalığı.
Allah.
Ha, 2 kill az mı? Arkadaşlar 2 leş az. 2 kill diyorum.
Oh. PUBG şeyi.
Dur dur dur. Evet. Evet gidebiliriz.
Ah.
M400 var.
Arkadaşlar bakın.
Yok M400 değil o
M400.
PUBG Mobile.
tamam.
<laughs> PUBG Mobile bir karakterinin maskesi.
Arkadaşlar maske değil o.
Maske değil kask arkadaşlar, daha yeni girdi de ondan.
Evet, PUBG kask.
3 hayır PUBG kask değil arkadaşlar. 3 level kask.
Arkadaşlar.
Bunlar bilmiyor arkadaşlar ya. Yeni Free Fire oynuyor galiba.
Yo, benim en sevdiğim oyun. Ben çok oynamayı biliyorum.
Evet, bu oynamayı biliyor da İbo daha yeni öğrendi oyunu.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar yeni öğrendi. Normal böyle oynaması değil mi?
Yo. No no ama ben daha yeni yeni öğrenmiyorum.
Nasıl? Kaç yıl önce? Bir yıldır vardı ya.
Bir yıldır vardı ama.
Benim 5 yıldır. Ben 2 yıldır oynuyorum.
Aha.
Değil mi?
Arkadaşlarımız burada.
Arkadaşlarımız değil, düşman.
Düşmanlarımız burada. Arkadaşlar.
Şuraya bir çık. Ah İbo.
İbo fazla oynamıyor.
İbo fazla oynamıyor bu oyunu galiba. İyi iyi. Eğil eğil İbo.
Nesta.
Ya vermesin ya da vermesin.
Nesta ama olsun.
Vermesin.
Abi dur onu.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam.
Yorumlara yazın. Kanala abone olun. Bildirimleri açın.
Kanalıma videolar katılmayı, bildirimi açmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Kaya ailemize, yani Kaya ailemize girmeniz lazım. Çok iyi bir ailedir. Bir YouTube'un en küçük ailesi. <laughs> Şaka şaka. Daha yeni girdik o yüzden. <laughs> YouTube'un en küçük ailesi. <laughs> Arkadaşlar komik olmadı mı?
Aa, arkadaşlar
Diyorlar ya. Gaza gidiyoruz. İbo.
motor buldum. Motor buldum.
Hızlı bir. Sen motor sürmeyi biliyor musun?
Gaz geldi. Arkadaşlar gaz geldi. Kaçıyor bu.
Yani Allah.
Birisi
Önden önden önden. Öldürdüm, boş ver. Arkanda adam var galiba. Yoksa ben mi böyle gördüm? Neyse.
Bakarım sonra.
Loot cenneti.
İbo kaçması lazım.
Dur dur dur. İbo. Şu çantaya girelim. Çanta fullenmiş. Boş şeyleri çıkaracağız. Şu boş.
Aldık arkadaşlar, gazı çok az kaldık.
Şu
Arkadaşlar çok heyecanlandım.
çıkarıyoruz.
Ölmesi değil bu.
Çıkarttık.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Geç. İbo bas.
Hadi.
Arkadaşlar.
Motor geliyor.
Arkadaşlar.
Motor.
Ay, İbo yanlış bir şey yap. Alçada 80 var.
Evet ama bu da 74. Ve AKM'nin şarjörü hemen bitiyor.
Doğru.
Aha. Bizim arkadaşlarımız geldi.
Bir tane arkadaşım sen. Arkamıza bin lan.
Yarış istiyor arkadaşlar.
Ben bir yarış mı istiyor? Ez ez. Ez İbo ez. Ez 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 dedik ya.
Gerek yok olmuyor. Allah şeyi almadım.
Lan İbo kaçtı aldı.
Olsun. Olsun. Vurur.
Geçişler.
Lan buraya şerefsiz.
İşte aferin İbo aferin.
Gel gel.
Kaptırdın arabayı da.
Gerek yok. Ona. Aa. Arkadaşımız.
Arkadaşlar mermi çok azaldı.
Arkadaşlar bir türlü diğer ele giremedik ya. 8 canlı var. 3 leş.
Arkadaşlar benim de böyle yardım.
Arkadaşlar durun. Şu sesi çıkarabilir misiniz? Çıkarın aferin. Aferin derim. Yani
Ha.
kalp atarım.
O şerefsiz. Sen var ya. Arabamı aldı. Şerefsiz.
Arkadaşlar argo kelime kullandı bu yine. Yine argocu.
Arkadaşlar bir şey geliyor arkamızdan. Ha tehlikeymiş.
Bomba
Arkadaşlar gaz artık çok oldu.
azaldı.
Ay aynen azaldı. Aa, arkadaşım
Ne oldu?
Arkadaşım bayıldı.
öldü.
Bayıldı, öldü.
Ayağımı kırdım arkadaşlar.
Aha. Bir kişi daha ölmüş.
Oraya gitme. İbo oraya gitme. İbo oraya gitme. Avukunu al. Avukunu al. Avukunu.
Yine eline diğer silahı al. Öldü diğer.
Çok yanına git.
Uzaktan sakın. Sakın yanına gitme. Adamların yanına gitme. Bak şöyle çevrelerinden dolaş. Motorla.
Kaç. İbo kaç. İbo kaç.
Öldün. Öldün kaç. Ah be. Arkadaşlar şimdi benim elimde sıra.
Gidemiyoruz ki. Ha kazanmışız arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kazanmadık. Biliyoruz ki bu.
Hayır. Ölmemişiz.
Şimdi bak ben daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar abimden sonra kim oynayacak acaba?
O ya yapıyor.
Sonra kimse oynamayacak. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yakup oynamayacak arkadaşlar. Yakup da izin vermiyor bu telefonu oynaması. Bu benim telefonum.
Sonra.
Şaka yaptım.
Atamayacağız ya. Neler söylüyorsunuz?
Arkadaşlar resim çok güzel değil mi? Yakup güler her zaman. Resim çok güzel bak. Şu adam da çok yakışıklı ama. Artist artist.
Artık böyle. Çok yapma.
Yakup gülüyor ha.
Gerek yok.
Şarkıyı söylüyorum, Yakup gülüyor her zaman. Argo, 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 İbo. Öğren artık şunu. Yakup da gülüyor. Yakup sussana.
Arkadaşlar.
Kim konuşuyor lan? Arkadaşlar kim konuşuyor? Arkadaşım değil mi? Ha. Doğru ya. Uzun zamandır oynamıyorum ya.
Neden lan?
Oğlum bir yıldır oynamıyorum ben.
Yalan.
Arkadaşlar Yusuf bir yıldır oynamıyormuş.
Ama çok iyi. Kendim gideceğim. Hadi takip etsin. Ben takip ediyorum.
Sen yok çok oynamıyor.
İstesem çıkarım ki. Kaya ailesinin en çok aksiyon bu arada. En çok aksiyon insanı. Arkadaşlar yumruk power.
Öleceğiz lan resmen.
Hiç vuramıyor lan. Aa. Hayır. Öldürme lan beni. Hayır. Arkadaşlar ben nasıl öldüm ya?
Arkadaşlar hemen öldü.
Ama yumruk Ama arkadaşlar yumrukla vurdum silah.
Hemen ölmüş.
Silahım yoktu arkadaşlar ya. Videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atınız ve bildirimleri açınız. Bay bay. Dıt dat da ri ri.